Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Erdek'teyiz. Doğayı tanıtacağız size. Uras, ne düşünüyorsun?
Çok güzel şeyler düşünüyorum.
Erdek'te neler olur genelde? Köpekler iyi midir? Nasıldır?
Köpekler biraz fazla havlarlar ama yine de küçük köpekler daha sevimlidir.
Evet. Arkadaşlar, bugün size Erdek'te olan kangalları göstereceğiz. Kangalları seveceğiz.
Aa, orada bir tane bizim köpek var. Dur bir dakika, ben köpeğe gidiyorum arkadaşlar.
Ben de kamerayı değiştiriyorum. Arkadaşlar, şu an köpekleri göstereceğiz size. Köpekleri göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu çok tatlı bir köpek. Bakın ne kadar da tatlı. Erdek'te böyle bir sürü güzel canlı bulabilirsiniz.
Evet.
Bakın bir tane daha geldi. Bu da değişik bir şeydir arkadaşlar. Bu değişik bir köpek.
Evet.
Bir de kangal da var burada arkadaşlar. Kangalımız da...
Evet, bunlar birbiriyle hep kavga ederler.
Evet. Arkadaşlar, buranın köpekleri çok kavgacı.
<laughs> Göster göster.
O yüzden birbirlerini sürekli döverler. Sen git bakayım. Git bakayım. Bırak artık şunu.
Bunlar tam manyak köpek.
Bunlar delidir arkadaşlar. Sürekli miniklere saldırırlar. Sürekli miniklere saldırırlar bu bebekler.
Bunun kaşları çıktı. Hoş.
Arkadaşlar, burada bir kangal var.
Kangal bizim köpeği.
Arkadaşlar, buradaki köpekler birazcık saldırgan, sürekli ısırıyorlar.
Abi biz uzaklaşak mı? Bizi de
Olabilir. Denizi de gösterelim size şöyle.
Bizim götümüzü de ısırmışsın bunlar.
Arkadaşlar, deniz çok güzel. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Deniz hakkında ne demek istiyorsun?
Çok güzel bir bugün tatildeki ikinci günümüz bizim de. Su güzel ama biraz soğuk girdiğinizde öyle bir şeyler söyleyeyim.
Arkadaşlar, feribotlar, işte minik gemiler gibi şeyler de var burada.
Tekne tekne.
Evet, tekneler var, köpekler var, insanlar var burada, çocuklar var. Arkadaşlar. Ben tutayım.
Video mu çekiyorsunuz? He. He.
Arkadaşlar, denizi çekiyorduk ama birileri bizi gördü. O yüzden kaçmamız lazım. Arkadaşlar, burada deniz çok güzel.
Ben tutayım ya.
Al.
Tamam.
Arkadaşlar güneşten dolayı telefonu göremiyorum.
Arkadaşlar virüs dönemindeyiz malum. Ama arkadaşlar biraz soğuk, soğuk oluyor değil mi? Video çekiyorum.
Dur bir dakika, bekliyoruz şunu.
Merhaba arkadaşlar. Virüs dönemindeyiz. Ama deniz çok güzel.
Ve burada insanlar da çok iyi. Bakın deniz manzaraları buralarda çok süper.
Burada bir sürü pansiyon yerleri var kalabileceğiniz. Deniz çok güzel dediğim gibi. Bazen sıcak oluyor denizler.
Alper, Alper burada çimleri biçiyorlar.
Burada çimleri biçen bir abimiz de var. Çimleri biçiyor kendisi.
Gel bir merhaba diyelim.
Arkadaşlar videoyu kapatalım mı Uras?
Yok, biraz daha olsun bence.
Arkadaşlar bayramınızı kutlayamadık, video çekemedik. Kurban bayramınız kutlu olsun. Sen de söyle.
Kurban bayramınız kutlu olsun.
İnşallah virüs hemen geçer arkadaşlar.
Evet, geçer de bir sürü Luna Park'a gideriz, eğleniriz.
Evet arkadaşlar, yeter artık bu virüs.
Evet, virüs yetti artık.
Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Her abone olan bir 30 kişi var ama hiçbiri beğenmiyor yani. Sadece %50'si falan beğeniyor. Lütfen beğenin. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Uras'la video istiyorsanız söyleyin.